Vazgeçtim ben doğmaktan, ölmek istiyorum.
Aa, ne olmuş benim güzel kızıma?
Ya hangisini sayayım anne?
Hı?
Akşama giyecek doğru dürüst bir şeyim yok. Babam desen beni kutlamadı bile. Bir de işte öyle şeyler yani.
Hı.
Canım çok sıkılıyor.
E, sıkı can iyidir. E, kolay çıkmaz. <laughs>
Üzülme sen benim güzel kızım, üzülme. Al bakalım bunu. Akşam için istediğini alabilirsin.
Sahi mi?
Sahi tabii.
E, Pelin, e, kızım, e, sen e, babanın da kusuruna bakma. E, bu aralar e, kafası çok karışık. Çok işi var.
Babanın ve benim sana çok özel bir hediyemiz var. Sabret biraz.
Tamam, teşekkürler anneciğim.
Neye kafası karışıksa Bahri Bey'in. Anlamadım ya. Cevap vermiyor. Bir şey var bu adamda. Bakalım öğreneceğiz.
Necati abi. Kolay gelsin.
Oo Mert'ciğim nerelerdesin yahu?
Ne yapayım be abi? Sen nasılsın?
İnsan bir çayımızı içmeye gelir, hiç uğramıyorsun. Hatta dur hemen bir çay söyleyeyim sana.
Nasıl ya?
Çok eski bir şey. Nereden buldunuz bunu?
Nasıl nereden buldun? Dedemin bu. Alacak mısınız, almayacak mısınız? Rehin yani.
iki yüz elli olur. Haftaya üç yüz getirirsin, alırsın saatini.
iki yüz elli az. Ver saati. Versene ya.
Şimdi ben sana üç yüz vereyim. Ayağın alışsın diye.
İyi ben bir düşüneyim. Ver saati.
Burası güvenilir bir dükkan. Hem dedenden kalan başka şeyleri de getirirsen her türlü hallederiz. Anladın sen.
Bani Melih'le konuştum şimdi. Gelemezmiş belki partiye. Yalvaracaktım neredeyse.
Üf, kızım ağırdan satsana biraz kendini. Öyle niye elli defa arıyorsun ki? Kaçan kovalanır diyorum, unutma.
Herhalde kızım. Kafasız mıyız o kadar? Ama tatlı çocuk yani. Hastasıyız.
Vallahi benden söylemesi kızım. Baştan çiz sınırını. Yalvarmayacaksın ama öyle de fazla nazlanayım deme. Kaçar gider sonra.
İyi de ne yapacağım yani? İş şansa bırakamam.
Sen ne yap biliyor musun? Şimdi Melih'e uğra. Ama böyle rahat havalarda falan takıl. Geçiyordum uğradım filan dersin. Akşama ona göre hazırlık yapacağım gibi şeyler söyle işte. Anladın mı? Yani cool ol canım.
Kızım sen var ya sen şeytansın şeytan. Tamam uğruyorum hemen.
Tamam.
Sen ne yapıyorsun? Bana hediye bakıyorsun değil mi?
Tabii canım.
Ya Bani ne bakıyorsun söylesene.
Sürpriz. Akşama göreceksin işte. Tamam. Hadi öpüyorum canım. Bay bay.
İnanamıyorum sana ya. Nasıl oldu bu iş?
E ben halledeceğim dediğim bir şeyi hallederim. Necati abinin bir kontenjanında boşluk varmış.
Sağ ol Mert. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Of.
Ne oldu gene?
Sana giderek borçlarım kabarıyor, ona üzülüyorum.
E artık bir şekilde ödersin borçlarını.
Ne demek istedin sen bakayım?
E yok canım, yanlış anladın. Yani bir yemek ısmarlama manasında dedim ben.
Hmm. İstediğin yemek olsun. Ben sana kendi ellerimle yaparım. Ya buradaki soruların çoğunu bilmiyorum ben. Annemi aramam lazım.
Ara o zaman.
Dua et telefonu açık olsun.
Dur ben vereyim. Deniz arıyor.
Deniz mi?
Hı. E, açsana Meryem.
Denizciğim? Güzel kızım.
Annem nasılsın?
İyiyim yavrum, sen nasılsın?
İyiyim.
Denizciğim, ben uzun konuşamayacağım. Hemen kapatmam lazım kızım. Teyzenin yanına döneceğim.
Şey, annem bir şey söyleyeceğim ama hemen tepki gösterme, olur mu?
Deniz, bir şey mi oldu kızım?
Annem, ben yurda çıkmam için senin bana emeklilik sicil numaran gerekiyor.
Yurt mu?
Evet annem, ben çok düşündüm, yurda çıkmaya karar verdim.
Deniz, bu konuyu konuşmuştuk seninle kızım. Yurt da nereden çıktı? Hem gözüm arkada kalır benim.
Ama annem...
Aması maması yok Deniz. Sicil numarası falan veremem. Kapatmam lazım şimdi.
Anlaştığımız gibi üç yüz.
Ya aslında ben arkadaşıma hediye alacağım. Sizde var mı böyle klas, marka bir şeyler? Çakma istemem ama.
Bizde her şeyin orijinali olur. Ama çakma fiyatına. Çakozladın. Şş.
Orijinal mi şimdi bu? Niye bu kadar ucuz?
Hepsi birinci sınıf saatler. Birinci sınıf evlerden, birinci sınıf arkadaşlar tarafından getirildi. Üzümünü yiyeceksin, bağını sormayacaksın.
Ne kadar peki bu?
dört yüz ama sen üç yüz elli ver.
Bende üç yüz var. Yol param da yok üstelik.
Tamam ablacığım. Olur. Maksat ayağın alışsın.
Aa, sen ne yapıyorsun burada?
E seni partiye götürmeye geldim.
Ya Pelu, bakarız dedim ya.
Öyle bakarız da filan olmaz.
Ee, o zaman izin ver de üzerimi değişeyim istersen. Yani beni bu kılıkta götürmek istemezsin sanırım partiye.
Söz mü?
Tabii ki söz. Yani böyle bir güzellik ister de ben hiç onun çağırdığı yere gelmez miyim?
İyi o zaman akşam bekliyorum. Hem sana bir sürprizim var. Gecikme ama.
Tamam.
Üzgünüm Celal Bey. Tüm hesaplarınız bloke edilmiş durumda.
Nasıl? Hepsi mi?
Maalesef Celal Bey, siz de biliyorsunuz pek fazla bir şey yoktu.
Peki, peki ya şahsi hesabım?
Celal Bey, maalesef şahsi hesabınız da bloke edildi. Ama isterseniz eşinizin hesabı ayrı.
Yok yok. Onda pek bir şey kalmamıştı zaten.
Çok üzgünüm.
Tek ümidim o hesaptı. Bittim. Ben bittim.
Ee, aldın mı numarayı?
Yok, kesinlikle izin vermiyor annem yurda çıkmama.
Hmm.
Ama Mert, bir şeyler yapmalıyız. Mutlaka bir yolunu bulmalıyız.
Yaparız bir şeyler. Sen merak etme.
Ne yapacağız peki? Annemin emeklilik sicil numarasını nereden bulabilirim? Okul numarası değil ki bu.
Sen bana güven. Buluruz.
Herhalde dalga geçiyorsun.
Annenin adını soyadını biliyor musun?
Evet herhalde.
O zaman bu güzel yüz gülsün.
Nereden çıktı şimdi bu?
Bilmiyorum. Sen de bilmiyorsun değil mi neden gitmek istediğini?
Hayır, nereden bileyim, ilk kez duyuyorum. Hayır diyorum ki acaba dün çok mu yüklendim ona?
Ondan değildir sanmam.
Neden peki?
Kim bilir ne düşündü. Ama ben Deniz'in huyunu bilirim. Aklına koyduğunu yapar Bahri. Bir yolunu bulup senin yanında kalmasını sağlamalıyız.
Meryem, zaten benim gücüm kuvvetim yerinde olduğu müddetçe ve yaşadığım müddetçe Deniz'e bakacağım ben. Hem bunu sadece sana söz verdiğim için değil.
Öz be öz kızın olduğu için. Değil mi?
Ee, tabii yani e, kim olsa ben aynı yardımı yapardım. Yani üniversiteyi kazanmış olması bir şey değiştirmiyor ki, daha ufacık kız. Yani korunup kollanmaya ihtiyacı var. Ama sen de haklısın. Yani çok kararlı. Ben annene söz verdim. Onun için benim yanımda kalmak zorundasın demem ona yetmeyecek. Başka bir çözüm bulmalı.
Evet. Bir tek çözüm var. Öz babasının kim olduğunu Deniz'e söylemek. Deniz'e öz kızın olduğunu söyleyeceksin Bahri.